Şimdi köşeye geldim. Burada bir zincir çekiyorum. Tekrar yürüterek, bakın yürüterek şu ortadaki zincirin yarısına kadar geliyorum arkadaşlar. Şuraya kadar geldim bakın. Hatta şu başına kadar geldim. Şimdi üçgen yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şuraya battım. Yürüttüm. Geri döndüm. Gene 7 dolgu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar 12 zincir. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Şu dibine battım. Yürüttüm. Boşluğa battım. Yürüttüm. Tepesine battım, yürüttüm. Geri dönüyorum. 7 dolgu. 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. İniyorum şuraya. Bakın. Battım. İçine battım. Yürüttüm. Bir zincir çektim. Şimdi buraya ne yapıyorum? 7 tane dolgu gene. 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi ne yapıyoruz? Şu tepeye batıyoruz. Şimdi ne yapacağım ben burada? Şuradan bir tane daha gireceğim ama çok büyük girmemem gerekiyor. Bakın köşelere dikkat edin dedim hepsi. Ne yapıyorum? Şuradan çekiyorum şimdi ben zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatta 12 çekim kasmasın. Şuraya battım. Sonuncuya. Yürüttüm. Battım boşluğa. Yürüttüm. Şu tepeye geldim, yürüttüm. Geri dönüyorum. 7 dolgu.
3, 4, 5, 6, 7. Bakın. Şimdi ne yapacağım? Şuradan minik bir zincirle ineceğim. Yukarı sık iğne ile çıkacağım. Kendini zaten belli ediyor. Bunu da yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veya 8 çekin. Şöyle zincirinizi elinize göre ayarlayın. Bakın şuradaki sondan ikinci sık iğneye dolguya batıyorum. Yürütüyorum. Sonuncuya geliyorum yürüterek. Bir zincir çekiyorum. Ne yapıyorduk köşeleri? Çakma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şu tepesinden batıyorum. 7. Ne yapıyorum şimdi burada? 1, 2, 3, 4 veya 3 zincir çekiyorum. Şuraya şöyle bir tane dolgu yapıyorum. Kenarına düzgün olsun diye. 3 zincir çekiyorum. Gene aynı aşağıda yaptığımız gibi dolgunun tepesine aralarına doldurarak toplam 7 trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, bu da 7. Tekrar 3 zincir çekip aynı şekilde devam ediyorsunuz. Evet, kenarımız bu. Ben size yeterince açık olacak bir şekilde anlattım. Birazcık doğaçlama yaparak kendinize uydurmaya çalışacaksınız kenarını. Ama benim yaptığım gibi giderseniz gayet düzgün çıkıyor gördüğünüz gibi. Buralarda eklendiği zaman zaten hiçbir şey gözükmüyor. Gayet güzel ve muntazam oluyor. İyi çalışmalar, hoşça kalın.